on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Edirne'de de törenlerle kutlandı. Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanlığı da Atatürk Anıtı'nda on dokuz Mayıs töreni düzenledi. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Samet Kahraman, Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, Gençlik ve Kadın Kolları üyeleri, partililer ve vatandaşlar katılım gösterdi. Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan tören Edirne Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Günün anlam ve önemine dair konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Samet Kahraman, sevgili gençler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz beşinci yıl dönümünde daha aydınlık, daha adil, daha demokrat ve daha özgür Türkiye için her zaman sizlerle birlikte olduğumuzu asla unutmayınız dedi.
Bayramına ve atasına çıkan değerli yol arkadaşlarım, kıymetli Edirneliler. Bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin meşalesinin yakıldığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinin yüz beşinci yılında Cumhuriyetimizin yılmaz bekçileri olma, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet değerlerine, devrimlerine, bağımsızlığa, geleceğine sahip çıkma, ulusumuzun çağdaş değerlerle donatılmış bütün kalelerini savunma, karanlık zihniyetlerin eğitim, demokrasi, adalet, çağdaşlığa zarar verecek işgallerine ve ülkemizin her karışında önümüzde konulan zorluklara göğüs germeye devam edeceğiz. Atatürk, gençliğin önemini ilk kavrayan lider olarak milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak diyerek Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihi, tarihi olan on dokuz Mayıs'ı gençlere armağan etmiştir. Sevgili gençler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz beşinci yıl dönümünde daha aydınlık, daha adil, daha demokrat ve daha özgür Türkiye için her zaman sizlerle sonuna kadar birlikte olduğumuzu asla unutmayınız. Gençlerimizin ülkemizi içinde içinden geçtiği karanlık süreçten Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığını takip ederek ve on dokuz Mayıs ruhu ile hareket ederek bu karanlık süreçten çıkaracağına eminiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu önemli gününde başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, aziz ruhları önünde saygıyla eğiliyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da her zaman Atatürk'ün yolunda ilerlemeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tam yüz beş yıl önce e, İstiklal Mücadelesini, Kurtuluş Mücadelesini başlattı. Biz de bu anlamlı günde bayramımızı kutlamak için e, atamızın huzurundayız. Üstelik de böyle bir günde gençlerimize armağan edilmiş bu bayram. Biz de gençler olarak bu yolda yürümeye, Atatürk'ün yolunda, izinde yürümeye devam ediyoruz. O yüzden mutlu ve gururluyuz. Tabii bayramlarımızın daha coşkulu kutlandığı, daha bayram havasını hissettiğimiz günlerin geleceğine de inancımız tam. Çok teşekkür ediyorum.
Tören toplu fotoğraf çekiminin ardından son buldu.